Değerli kardeşlerim, malumunuz zor zamanlardan geçiyoruz. Camilerimizden uzakta Ramazan bayramına kavuşmuş bulunuyoruz. Ramazan'dan önce, Ramazan boyunca yapmış olduğu vaaz ve okumuş olduğu mukabelelerden dolayı başta hocamıza ve vermiş oldukları güzel mesajlardan dolayı çocuklarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, yönetim kurulu, komisyonlarımız ve şahsım adına hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyor, kutluyor ve daha nice bayramlara sağlık ve sıhhat içerisinde girmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ayrıca camimize yapmış olduğunuz maddi desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah niyetlerinizi kabul eylesin. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Bu yılda bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbimize şükürler olsun. Oruçlarımız ve fitrelerimiz makbul olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Ramazan ayı Kur'an ayıdır.
Kur'an öğrenmek ve okumak çok sevaptır.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Yüce Allah oruçlarımızı ve namazlarımızı kabul eylesin.
Ramazan ayının bizden razı eylesin.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Sabır ve Kur'an ayı Ramazan'da oruç tuttuk, Kur'an okuduk, dua ettik, namaz kıldık, fakirleri sevindirdik. Bizi bayrama kavuşturan Yüce Allah'a şükürler olsun. Bayramınız kutlu, mutlu ve mübarek olsun.
Bayramlar berekettir.
Umuttur, özlemdir.
Dualarımız kabul olsun.
Sevdiklerimiz hep bizimle olsun.
Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Ede H D V Neva Kızlar Kolu olarak hepimizin bayramını kutluyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz ibadetleri kabul eylesin inşallah. Rabbim daha nice bayramlara ve Ramazanlara kavuştursun. Namens de Damescommissie Neva van de Turkse Grote Moskee Ede wensen wij jullie allemaal een gezegend Ramadanfeest toe. Mogen Allah onze vasten accepteren en ons zegenen met de volgende Ramadan.
Selamünaleyküm. Bayramımız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız ibadetler kabul olur inşallah.
Eid Mubarak, mogen Allah al onze vasten en goede daden accepteren inşallah.
Selamünaleyküm, iyi bayramlar. Allah'a emanet olun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar, inşallah gelecek sene Ramazan bayramını beraber kutlarız inşallah.
Selamünaleyküm. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir sünneti hediyeleşmektir. Bu bayramda bolca hediyeleşelim inşallah. Hayırlı bayramlar.
Oruçla süslenen,
Kur'an'la güzelleşen,
sadakayla bereketlenen mübarek Ramazan'ın sonuna geldik.
Yüce Allah Ramazan bayramımızı da hayırlı ve mübarek etsin.
Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Bütün cemaatimin ve öğrencilerimin bayramı hayırlı olsun, bereketli olsun, mübarek olsun. Allah oruçlarımızı, yaptığımız bütün hayırlı amellerimizi kabul eylesin. Bu mübarek günler bütün afetlerden, hastalık ve musibetlerden kurtulmamıza vesile olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.